Çin sokaklarında gezmeye devam ediyoruz.
Haydi bakalım gezelim.
Aa, şey ister misin?
Mısır var.
Mısır.
Hı. Çok tok.
Patlamış mısır. Buralarda Çin yemekleri, sokak Çin yemekleri. Oo mis.
Etler var.
Şey var, ne? Kuzu şiş. Oo, dil balığı var galiba. Yok, kalamar. Oo, çok güzel.
Hello.
Vallahi kalamar yerde kaçtım ha.
Yedik artık. Yemeklerimiz.
Belki yine yedik. Bak midye falan var ha.
Evet. Değişik. Sokak yemekleri.
Harika.
就是下载游戏注册，然后
Bileydik buraya gelirdik ya.
Sokak yemeği mi yiyeceğim?
Aşkım kalamar.
Ya zehirlenirsen?
Kalamarı ızgara da yapıyor adam.
Ya ölürsen?
Daha ne olacak?
儿童锁锁的呢，你从这边开不开呀？
Evet.
Hey!
Thank you. Thank you. Tambali. Tambali mi? Bak canavar canavar. Şunlar canavar. Very nice. Aha dondurmacı canım. Şanşila. İstiyor mu dondurma? Bak şeyler çok güzel ha, yer misin? Bir dene. Very nice.
Bizim de böyle meyve pazarlarımız olmalı akşamları.
Şanşila. Evet.
Kenarlara koyup.
Ama meyveler gayet, gayet güzel ha.
Evet, çok güzel. Aldığımız her meyve de güzel çıktı.
Evet. Çin'den aldığımız her şey güzel çıktı yiyecek olarak. Böyle devam ediyor bak arkada. Kırmızı kırmızı ışıklı yerler. Görelim bakalım. Şanşila. Evet, nereye geldik?
Çin'de Ramazan <laughs> menüsü var.
Ramazan eğlencelerine. Evet, iftara geldik.
Ramazan menüsü yapmışlar. İftar yapmışlar. Biz de böyle.
Hem böyle televizyon seyrediyorlar.
He.
Hem de iftar açıyorlar.
<laughs>
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Şanşila.
Nereden geliyor ya?
Ne? Uuu, afiyet olsun.
Evet, bir restoranta girdik. Şimdi buradan yemek seçtirecekler bize. Donmuş her şey var. Yılan var. Yılan yemek isterseniz. <laughs> Sen yemek istersen söyle ne istiyorsan. Olur, fark etmez. Ha, okey.
Şimdi jumbo karides yiyeceğiz. Bir de kalamar. Burada ızgarada. Bakalım nasıl olacak tadı. Şuraya oturuyoruz. Şimdi geldik bir sokaktan yemek yiyelim dedik. Kalamar, ızgarada, bir de karides.
Oho, jumbo karides.
Evet, jumbo'ya yakın. Bakalım tatları nasıl.
Afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederiz.
Burası mangal havası. Her yerde mangal var.
Mangalda yapıyorlar. Evet, neredesiniz?
Evet, Çin'de gezdik gezdik bir şey bulamadık. Yine bir AVM gibi bir yere girdik ama burası daha güzelmiş. Böyle dışarıdan hiçbir şey belli değil, AVM gibi değil ama içeri girdiğiniz büyük bir markete giriyorsunuz. Markete girdikten sonra küçük bir market var. Arkasında yemek yeri var kocaman. Üst katta da küçük küçük dükkanlar varmış.
Yemek yeri.
Biz de gezdik, keşfettik burayı. Gezelim dedik.
Yani yemek yeri buradan seçiyorsun galiba.
Evet, bunlar en güzel yemekler. Gelin.
<laughs>
Şu an midenizin kaldıramayacağı şeyler gösterebilirim.
Yok ya, bildiğin yani kızarmış.
Hiç güzel değil, iğrenç bence.
Bence yani güzel olabilir, bilemiyorum.
Güzel var. Nerede ördek? Ha, bu Pekin ördeği.
Ördek mi?
Pekin ördeği. <laughs> Ya Pekin ördeği olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Salladın yani.
Böyle aklıma geldi yani. Evet. Şunun tavuk gibi ama. Ha, bu da ördek.
Chicken.
Ha, chicken.
Tavukmuş. Also this is chicken? This?
Chicken.
Duck.
Duck.
Aa, ördekmiş ha.
Ben bilirim. Diyorum Pekin ördek.
Yemek ister misin biraz?
Hayır tabii ki.
Peki. O zaman devam edelim.
Devam ediyoruz. Şimdi elimizde de böyle meyve suları var bu arada.
Evet, şeyden aldık. Hemen girişten.
Şeyden aldık. <laughs> Nereden? İşte meyve
Girişten aldık.
İleride ben gördüm. Şu kırmızıların olduğu yerlerde.
Yiyecek yerleri var. Tatlıcı temin çekmiştik. Ha bak şunlar da güzel. Şu ne ki?
Eminim onlar da bizim ülkemize gelince şaşırıyorlar yani. Bunlar ne falan diye.
Bunlar ne diye.
Biz onları
Aa, ne güzel şeyler var bak şurada. Tatlı galiba. Şunlar yumurta kesin.
Şimdi bak. Değişik değişik malzemeler.
Evet. Evet, çocuk her yerde çocuk. Ben ittireceğim. Deyip.
<laughs> Dünyanın her yerinde çocuklar aynı.
Ha bak, kurutulmuş meyve var bu canım.
Oo, hem de bir sürü.
Bak bakalım. Canım bak, bunlar senin istediğin gibi.
Yanına böyle istediğin şeylerden koydurup.
Tamam. Senin beğendiğin yerde yiyelim. Bak burada yapıyor galiba kendisi.
Neler? Mantılardan mı?
Ha, mantı yapıyor.
Evet.
Ne var?
İstediğini alıp yiyorsun. Bilmiyorum. Bak çorba yapıyorlar. O benim sevdiğim çorba.
Tavuk. Mantı.
Mantı.
Oo. Very nice.
Yemekçileri bulduk valla.
Oo, girdik yemekçilere.
Yapıyorlar.
Aa, bir şey ister misin?
Hamur gibi ama o değil mi?
Bilmiyorum.
Bizim sevdiğimiz değil. Ay bak şu güzel oldu.
Oo.
Değil mi? Böyle şey makarna.
Ha, anlayabilirsen tabii. Oo, resimleri var, güzel. Evet. Böyle var. Evet, seçiyorsun. Şuradan alıyorsun.
Vallahi Çin yemekleri bir acayip. <laughs> Ben severim ama bu kadar da çeşidi görmemiştim. Çin'e gelince daha çok gördüm. Bu dönenler ne? İşte burada sebzeler var. Böyle noodle malzemeleri var. Etler var, içecekler var. Değişik dönüyor. İstediğinizden alıyorsunuz. Belli bir miktar var sanırım. Şöyle bayanlar koymuş. Bunlar ocak. Buraya koyuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Belli bir ayarı var. Tencere. İstediğiniz malzemeyi alıp kendiniz hop karıştırıyorsunuz. Bakın bayan yapıyor. Şöyle çekeyim. Gibi. <laughs>
Yine ne atmak istiyorsan atıyorsun. Bak şey atıyorlar, noodle atıyor.
Ay ben onlara bayılıyorum. Onlar mantar. Çok güzel. Bir de çok güzel mısırları var. Binlerce mantar çeşidi var burada ya. Ay çok seviyorum. Bazıları gerçekten çok lezzetli. Bana afiyet.
Evet, şimdi soslarımızı seçiyoruz.
Sen bana şey aldın mı çubuk?
Aldım. İstiyorsan sen de al bir daha.
Ha, tamam. Şimdi ne yapalım?
Şimdi şu acıymış.
Neler var? Tamam. Acı istemem.
Ondan sonra sanırım şu acı. Diğerleri bir de şu yeşil olan biraz acı dedi ama baktım tadına, acı değil.
Azıcık alayım.
Şuradan başla istersen. Hangisinden istiyorsan al.
O da acı dedi. Hadi deneyelim bakalım.
Evet, sosumuzu aldık.
Şimdi buradan
Şimdi kaynayan suyumuzun içine parçalarımızı atıyoruz. Su yavaş yavaş kaynayacak. Ben biraz fazla attım. Böyle alıyoruz. Aa bak şöyle sebzelerimizi hop atıyoruz. Bekliyorum şimdi. Mantar bekliyorum.
şurada bir siyah bir şey geçiyor.
Dönüyor.
Mantara benziyor ama.
Onu istemem.
Böyle mi atalım?
Herhalde öyle atıyoruz, bilmiyorum.
Nedir bilmiyorum.
Üstündekini soyuyoruz galiba. Yo, yiyoruz.
Yara bandı gibi bir şey.
Ben de almak istiyorum ondan.
Atayım sana.
At.
Ben şundan alayım.
Ben de alayım.
<laughs>
Ben şöyle kenarlara kenarlara koyayım.
Yediğin çubuk kadar para ödeyeceksin ona göre.
Sanırım.
<laughs>
Onu çıkartıp öyle atıyorsun. Bilmiyorum. Ben de almak istiyorum. Bu şey yengeç şeyi. İstersen ondan alabiliriz. Yok o değil. Şu ama istemiyorsan almak zorunda değilsin. Ben de bilmiyorum. Hı.
Ben de aldım, buraya yığdım şimdi. Bu yeniyor mu acaba ya? Canım lastik bu ya. Bunu alıyoruz. İçine atıyoruz.
Benimki bayağı dolu oldu.
Evet. Şunu alıp içine atıyoruz. Mantarlar. Bunlar.
Sen yengeç istiyorsan yengeç al.
Plastik. Değil. Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Evet, aşkım başardı. <laughs> Benimkine bakın bir aşkım. Oo. Bu adam işi biliyor.
Bu ne ki? Bıraktım. Evet.
O zaman afiyet olsun.
Bunu piştiği zaman yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Herkes yedi, biz hala yiyeceğiz. <laughs>